Aa. Merhabalar. Sizi görmedim. Demek buradaydınız. Tekrardan buluştuk. Bugün değerli takipçilerimizi uzun süredir bıraktığımız için Yayıncı Hayat Simülatörü iki oyunumuza geri dönüyoruz. Çünkü bilin ki takipçileriniz de anime kızları gibidirler. Onları çok uzun süre yalnız bırakırsanız üzülürler. Küserler. Tekrardan Yayıncı Simülatörü iki oyunu. Oyunu yükle. Hemen aç bir şekilde güne başladık. Açıl kapı. Eve yemek mi sipariş etmem gerek acaba? Telefonumuzu çıkartalım. Zurna dürümü <laughs> yiyince üç akıl sağlığı kaybedip elli enerji kazanmışız. Aha! Sen zurna dürüm kuryesi olmalısın. Aa, zurna dürümüm geldi. Hadi dayı. Aha! Zurna dürüm. Nam nam nam. İyi, zurnamızı gömdük. Enerjimiz full, stresimiz birazcık var.
Yolumuz uzun.
Depresyonumuz gitgide mi artıyor? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor. Birazcık tuvalet ihtiyacımız ve duş ihtiyacımız varmış. Odaklan baba şuraya. Ne? Seni iş yapmak istediğim için yazdım. Kimsin baba? Ne iş yapmak istiyorsun benimle? Bit, <laughs> bit dogo. Ya yürü git. Şimdi enayi yürü git, polis, polislik pozisyonunu izledim bok gibi. Eyvallah. Bir daha izleme. I P adresini biliyoruz. El dolar göndermesin yoksa. Bunun bedelini ödeyeceksin. Aman. Hadi ikile. Enayi. Tuvalet yüz elli dolar. İhtiyacımız var. Fakir hissi. Fakirim. Ev hala pismiş. Şimdi gerçekten bir eve benzedi. Hemen tuvaletimizi yapalım. Evet. Pislik içindeyiz sanırım. Olur böyle şeyler. Yayın açalım hemen. Yayını başlat. Ha. Evet, yayındayız arkadaşlar. Merhabalar. Just Chatting yayınımıza hoş geldi herkes. Bugün neler yapmışız? Onları bir anlatalım. İyiyiz, güzeliz. Sıkıcı bir akış görünüyor. Başka bir şeye geçebilirim. Dur baba ya, kal. Kal, herkes. Herkes keyifli şu an. Bu yayın sırasında bir pizza sipariş etmek ne kadar sürer? Kısa. Kamera gösteremiyorum. Kam- kameram yok. Ha? Sana göstereceğim bir şey var. Güzel. Beni izlemektense bayanın kurumasını izlemeyi tercih ederim. Öl. Pasta kendimi çok yorgun hissediyorum. Bana öneri verecek biri var mı? Ne, neden bu kadar kötü oynuyorsun? Oyun oynamıyorum. Garip adam. Kız seviyorum. Daha sık geri geleceğim. Güzel. Güzel. Bağış yapan insanlar tam... Çok hızlı bir şekilde öldün. Patladı. Bilgisayarın patladı. Rekabet çok yüksek. Bu şekilde başarılı olamazsınız. Oluruz. Sen canını sıkma. Harika bir dere. Öyle. sekiz yüz izleyicimiz var. Aman tanrım. Yayın yapmak çok eğlenceli. Sanırım hayatımın geri kalanını bunu yaparak geçirebilirim. Ne aptal bir yayın. Tamamen zaman kaybı. Öl Oyun da oynayacağız, merak etmeyin.
Miyav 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 miyav. Aksesuar akarsuları desteklemeyi seviyorum. Akarsu ne? Baba. Herkes akarsu yazıp duruyor. Ben ben mi anlamıyorum? <laughs> Çok atamıyorsun. Yazıcısına göre yeni bir yayıncı daha. Çok iyi. Akış kalitesi düşük, başka bir akış arayacağım. Arama bence. Toplam takipçi altmış sekiz takipçim oldu. Oo, bu en tam zaman kaybı. Yo. Bu beceri seviyesinde diğer yayıncıları nasıl rekabet edeceksiniz? En iyisi olacağım. Yorgun hissediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sanırım sonuna yaklaşıyoruz. Arkadaşlar övünme abone kazanmaya çalışıyorum. yüzde elli yedi. Hadi. Ha, bağış aldım. Sanırım bugün seni sokakta gördüm. O olabilir. Eğer sen iki daha, daha gönderirsem akışı durduracak mısın? Bana eğer elli dolar gönderirseniz hemen şu an bırakıyorum yayıncılığı. Birisi elli dolar gönderdiği anda eğer şu an gönderirseniz bırakıyorum. İzleyin izleyin. Tabii ki iyi gidiyor. Bağışlarımız var. Bu benim ilk bağışım. Eyvallah. Eğer sen iki dolar gönderirsem akışı durduracak mısın? Ya durdurmayacağım. <laughs> Anla artık. elli dolar gönderirsen tek seferde durduracağım. Duvar kağıtlarına bakalım. Bir tane duvar kağıdı yapalım kendimize o sırada. Gentleman JPEG yapabilir miyim duvar kağıdı? Aa, benim gerçekteki duvar kağıdım. Vay be. Sizinle sohbet etmek ve yayın yaparken geri bildirimlerinizi almak benim için çok önemli. Bu yayını kapatın ve biraz sosyalleşin. Yo. Devam edin arkadaşlar. Beni, beni izleyin. Anlayın artık. <laughs> Niye böyle oldu ya? Yine gitti yayın. Çok açsın, yorgunsun, ölmüşsün, fakirsin. Neyse var, zurna gönder. Fake gram. Fake gram, gamer girl, uvu. Hiç fotoğrafımız yok. Okey. Bir kendimize o halde kameramızdan bir fotoğrafımızı çekelim. Şöyle evet, birazcık alıcı bir pozla. Yok, gül, gülme kızım sen. Ha, böyle alıcı bir pozlarımızı çekelim. İlk fotoğrafımızı paylaşalım. Aynen. Zurnamı ver. Zurnamı ver. Ha. Ee, şöyle yapalım. Birazcık para kazanmaya çalışalım. Para kazanmak için bir şeyler yapabiliriz. Gardırop teslimat işimiz varmış mesela. Haritamıza bakalım. Haritada neler var? Burada etrafta birkaç evler var. Otogalerimiz varmış. Kuaförümüz var. Kliniğimiz. Rehin dükkanı. Bir tane teslimat işi alalım. Zap Eats'ten. Belki güzel bir şeylere denk geliriz. Teslimat bulundu elli beş lira. Teslimat tamamlamak kazan. Kabul et. Güzel. Sabahları çalışsak, akşamlarda yayın açsak. Bayağı iyiyiz aslında. Çekil. Çekil be. Seninle mi uğraşacağım? Niye çöpün yanında? Vay be. Vay be. Drift atarak geziyor millet. Millet drift mirift atıyor. Geziyor. Gezin babam. Son gülen iyi güler. Adam, adam ölmüş. Aa! Bas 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 bas. Kaç. Ya da dikkat etseymiş kendine. Ne yapayım? Ben, ben mi vurdum sanki? Ha, araba geliyor karşı şeritten. Bas bas bas. Bu kadar yakındaki siparişe gelip alamadınız mı lan? Ve bunun için bana elli beş dolar mı ödeyeceksiniz? Oo, da galeriye sipariş getirdik. Merhaba abi. Teslimat tamamlandı. Car dealer. Seninle de bir konuşalım. Sana nasıl konuşacağım? Sana konuşamıyorum. Oo, bir sürü araba. Uf, ne güzel arabalar var.
Ama işte money. Hayat zor be. Teslimat işleri yapıyoruz. Akşamları yayın açmaya çalışıyoruz. Nereye gidecek böyle? Bir şeyler başarırız bir noktada ama hop drift. Bu enayi de hep... Lan madem bu kadar zenginsin niye sadece burada geziyorsun? Allah Allah. Ver bana şuradan yemeğimi. Aa, burada bir daha ölmüş. Oğlum aa. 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 Nasıl? <laughs> Nasıl bir mahallede ben yayıncı oldum ya? Allah Allah. Düzgün bir, bir şey iş bulaydık keşke ya. Spotify'dan da bir müzik Sp- Spotify. Ne varmış? Gangstas. Gangstas dinleyerek bir gezintiye çıkalım. Hayat çok iyi. Şu an kendimi C J gibi hissetmeye başladım. Bir dakika. Durdur müziği. Askeri tesise geldik. Burada bizi vururlar. Ben çaktırmadan araya elli birin yanından çaktırmadan geçiyoruz. Merhaba, teslimatınız var. Sağ. İyi millet. Çiftlik hayatta yaşıyormuş. Lan yine bu geç. Allah Allah. Allah'ın hipster'ı tüm adada drift atıyor. Yorucu bir günün ardından evimize geldik. Şimdi ilk öncelikle bir akşam üzeri zurnası söyleyelim. O zurna gelirken biz de bir tuvalet, tuvalete girelim. Tamam. Ne olduğunu anlamadınız. Edit büyüsü. Dedim ben bir canım izleyicilerim için dedim gidip para grindleyeyim. Ki birazcık da oyunun keyifli kısımlarını izleyelim. Girdim baba. Etrafta bayağı bir kuryelik yaptım. Öyle bayağı bir yaptım. Sonra bir noktada dedim bu böyle olmayacak. Bir, bir şey olmalı. Yani artık dedim ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Kara kara. Sonra baba girdim. Canım bilgisayarıma bakınırken açılırsa canım bilgisayarım. Burada webde Play'in isminde bir şey keşfettim. Dedim acaba bu ne? Baba neymiş biliyor musunuz? Kumar. Oyunun içine kumar koymuşlar. Kumarda katladım baba parayı. Katladım. altmış üç bin. altmış üç bin. Çok güzel katladım parayı. Çok iyi. Tamam artık ama maalesef ki işin üzücü taraflarından biri. Eve giriyorsunuz. Şöyle sahil villasının detaylarında. Tek seferlik ücret kırk beş bin dolar. Çok zengin olmamız gerekiyor bunun için hala. Oyunu da işte dedim burada bundan sonrasında artık kumar oynamayayım. Bundan sonrası kendimiz kazanalım. Arada yine kumar oynarız. Ama siz, siz kumar oynamayın. Kumar oynamak kötüdür. Çok yüksek betleyebilsem şu an milyon, milyonerdik. Keşke gerçek hayatta da olsa. İlk yeni evimize taşınmalıyız değil mi? Hani yeni eve taşınıp her şeyi oraya söyleyelim. Merhaba. Dürümüm mü geldi? Oh my god. Dürümümü getirir misiniz? Nom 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 nom. Tek sefer dokuz iki yüz veriyormuş. Yani öbürünü zaten şu an karşılayamıyoruz. üç odalıymış bu. Yeni evimiz. Süper. Burası mı evimiz? Bakalım. Aa vallahi burası evimiz. Okey.
İlginç bir giriş. Üst katımız var. Güzel, güzel. Güzel. Tamam. Burayı bir eve çeviririz. İki odamız var. Arka balkonumuz da var. Manzara güzel. Burada yaşamaya başlıyoruz o halde. Şimdi ilk önce bir gidip evimizdeki eşyalarımızı buraya bir taşıyalım. Ne oluyor? Ne oluyor? O nasıl bir araba sürüş? Peşimden gelen... Ah ah ah! Oha! İt! Lan oha, millet ne biçim araba sürüyor? Arkadaşlar böyle olmayacak. Bizim de bir araba almamız gerek benim anladığım kadarıyla. Standart Recep İvedik arabası. dört bin beş yüz. yirmi bir bine Tofaş. R X varmış yirmi bir bine. Burada altı bine kamyonet var. İçeride üf, arabadır bu. kırk beş bin mi ne? kırk beş bineymiş. üç bine de motor var. Bir motor mu kullansak ya? Mekan havalısı biz olalım lan. Valla mekan havalısı biz olalım. İşte bu be. Yeni gelmedik, geri geldik. Üf üf. Üf Allah. Evet, bu evden çıkışımızı yapıyoruz. Bu şeyi burada bıraktım, yatağı geri. Çünkü o yatak zaten buranın hakkıydı. Bay bay güzel ev. Çok acıkmışız. Ne olacak? Aa, sollandın dostum. Allah. Hız yapmayın. Drift. Güzel bir park yeteneğim olduğunu söylemem gerek. Eve girdik. Yani ilk öncelikle e, yaşadığımız yeri temiz tutmamız gerek. Buraya bir cleaning montaj geliyor. Vay be. Ne kadar garip. Tüm tüm sahip olduğumuz şeyler cebimize sığacak kadar arkadaşlar. İnsanın kendine büyük görmemesi gerekiyor. Aslında hiçbir şeyimiz yok. Şurada gel benim sonsuz destekçim. Sen olmasan bugünlere gelemezdim. Şuraya bir tane kendimize şuraya tuvalet ve duş yapacağım. Şurada aynen. Bir de tuvaletim var. Aynen. Bir tuvaletimizi yapalım hemen. Yeni evimizin ilk kakişi. Yeni evimizin ilk duşunu yapalım. Güzel. Bir de son olarak zurna dürüm söyleyelim. Gelişmeye başlayalım. Ay be manzara. Ha geliyor zurna dürüm. Tamam, açtık bilgisayarı. Şimdi şuradan web'e gir. Zamazor'a girelim. Ultimate P C diziyoruz arkadaşlar. Monitörler. En iyisi hangisi? Ultra oyun monitörü üç yüz yirmi, üç yüz yirmi hertz sepete ekle. Kameralar. En iyi kamera istiyorum. Quantum Capture Max ver. Bilgisayar kasası. Her şeyin en iyisine layığız arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi dolar Titan Shell Max ver. En gelişmiş özelliklere sahip oyuncu koltuğu. Beyaz ver ya. En iyi klavye hangisi? Click Light Z R. Al hadi bunu ver. Fare, en pahalı fare. En pahalısı, en hak ettiğimiz beş yüz altmışlıkmış şu. Ver altmışlığı ver. Titan Grip üç yüz elli. Mikrofon. En iyi sesimi benim arkadaşlarımın duyacağı mikrofon.
Crystal Sound yeşil. Bizim zaten rengimiz yeşil, o yüzden okey bu. Şimdi havuz mu? Ver. Hı, ver. Evimizi şıklaştıralım. Sanatçı ruhumu yansıtacak bir şeyler arıyorum. Hmm. Hadi şunu alalım. Masa. Aha masa masa. Bak bu çok önemli. Uf. <laughs> Şeyle bilgisayar masası. R G B'li mi R G B'li bilgisayar masası varmış. Bunu da ver. Aha en iyi modem. Hypermesh. Zamanında alamamıştık, hatırlıyor musunuz? Lambalar. Al şunu ver bir tane. Sen bunu ver. Abi de düz evde yaşayacağım için iki tane de şundan var. Eve de koymam gerek sonuçta. C D ROM. Ver bir tane. C P U. C P U'nun en pahalısı nerede? En pahalısı ver. C P U soğutucunun en pahalısı. Tabii ki de en pahalısı. Titan Breeze ver. Grafik kartın en pahalısı. Quantum Graphics Prime ver. H D D. H D D'm sanırım var zaten. Ver bir tane daha, ne fark eder. Anakart Extreme Ultra. Güç ünitesini de ver. RAM. RAM Allah'ım. otuz iki gigabaytlık ver bir tane. Anakartımızın tek RAM slotu var. Yatak. Ha yatak ya. Yatak almamız lazım. Ver. Güzel gözüküyor yatak. Yatağımızın yanına bir tane dolap koyalım. Al sen şık duruyorsun, ver. Buzdolabı. Abi buzdolabı falan var oyunda. Benim bunlardan haberim yoktu bak. O kadar fakirdik arkadaşlar. O kadar fakir. Kahve sehpası falan var. Evimizi baştan aşağı düşüyoruz ya, inanılmaz. Zenginlik ne, ne güzel şey. Biz de öyle yaşadığımızı sanıyoruz yani şu hayatta. Yaşamıyoruz be abi. Yaşamıyoruz. on sekiz bin üç yüz yirmi sekiz dolar satılmamış işlemi tamamla. Zamazor sayemizde zengin oldu. Bugün asrın satışını gerçekleştirdi Zamazor. Siparişimiz gelsin. Oha! Ne? Allah'ım bitmiyor. Zenginlik çok zor arkadaşlar. Aa, her şeyi koyduk. Evet. Yeni ev. Dü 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 dü. Vololo. İlk P C'mizi bir açmaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Ha, geldik tekrardan mekana. Virüs tarayıcı hep çalışıyor değil mi? Web'den bir de Link Worker'a bir bakalım. Bu ne lan? Bir sürü garip streamer'ı Streamer House kurma noktası ha- yeni hayalimiz olsun arkadaşlar. Bunu, bunu yap sonra bitirelim. Nasıl? Aha. Okey. Bir YouTube editörümüz, toksik mesajları saklayan moderatör ekibimiz ve Dodo reklamları otomatik olarak verecekmiş. Okey. Güzel. Her şeyimizi aldık. Donate Lab'e değil de nereye? Ops'a girelim. Şuradan gaming'e çevirelim. Kaliteyi bin seksen yapalım. yüz yirmi F P S. Kamerayı göster diyelim. Kamera kalitesini iki K'ya çekelim. Şuraya kameramızı koyalım. <clears throat> Ya da yüz yirmi bunları fazla. altmış F P S yapalım. Aa, ses. kırk beş. Aa, tamam, şimdi buna bizim internetimiz yetmeyecek. Kamera kalitesini bir K'ya düşürsek. Sesi dörde düşürsek. Tamam, buna internet yeter aslında. Ha, buna internet büyük ihtimal yeter. Şuradan Smoke'dan da oyunumuzu açalım. Okey. Tamamdır. Şuradan Ops'a geri girelim. Gaming yayına.
Yayını başlat diyeceğiz. Yayın adını şuradan geri geldik. Ünlem. Ünlem soru işareti. Oo, daha etkili. Yayını başlat. Evet, bakalım. Şimdi şu anda herhangi bir drop'umuz yok değil mi? Herhangi bir şeyimiz. Gaming. Sohbette başladık. Counter Strike. Ha, direkt donate geldi. Okuyalım. Bağış yapın. LOL. Tamam. Ölüm maçını başlat. Eşleştir bakalım bizi. Oha, bu ne? Lan. Hı? Oyuna bak. Aman tanrım. İşte bu. Çok iyiyim. Aha. Ha ha. İşte bu. Allah, mermimiz bitti. Gördüğünüz en iyi yayıncı benim arkadaşlar. Bunu böyle bilin. En iyi. <laughs> Sam Parez var oyunda. En iyi C S G O yayıncısı. Oh my god. C S G O değil. Neydi bu oyun ismi? Counter Strike ha. İşte bu. Kamera burada iyi mi chat? Birazcık daha oyun oynayacağız. Skin envanterimizde skinimiz yokmuş. Aa, kasa açılışı yapalım sizde chat. Evet evet, kasa açılışı. Durun bir dakika chat, kasa açılışı yapalım. <laughs> Bağlantıdaki videoyu bir göz atabilir misin? Ee, hayır. Bağlantılara tıklamıyoruz. Para ödedim dediğimi yapacaksın. Öl. Skin case'ten kutu açılışı yapalım arkadaşlar. üç yüz dolarlık kutu açılışı yapıyoruz. Hazır mısınız? Açıyoruz chat. Aa, bunu satalım. Bir daha üç yüzlük açalım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Acayip. Çok iyi bir şey kazandık arkadaşlar. Kuşandık. Artık karambitimiz var arkadaşlar. Ee, tabii ki de polisiz.
What's up?
<laughs> Oğlum. Öyle için komik, kendi arkadaşım duyuyorum. Short'tan pushluyorum. Mid çıktım. Donate'leri okuyacağız arkadaşlar. Bıçağıma bakın, bıçağım nasıl? Ha? Sürekli ölüyorsun. Daha hiç ölmedim. Bir de biri vurulmuş. İşte bu! O kadar iyiyim ki.
Hi. Hi.
Bir A K ver bana, bir de zırh ver. Aha, enayi.
Enerjim bitti, bu yüzden canlı yayın mı kapandı? Gerçekten mi? İnanamıyorum. İlk güzel canlı yayınımızda canlı yayınımız kapandı. Neyse, bir sürü donate monet aldık. Büyük yayıncı olmak şu an hala birazcık zor gözüküyor. Niye böyle? Bir uyuyalım. Evet arkadaşlar. Artık biz de büyük liglere giriş yaptık. Burada şimdi birazcık daha para kasacağız. Kendimize bir tane streamer evi kuracağız. Tüm agaları toplayacağız. Tüm böyle sirke çevireceğiz evi. Sirke çevireceğiz. O kadar güzel olacak ki her şey. Ed- editöre yorumlarda teşekkür etmeyi unutmayın. Çok çalışıyor. Eğer simülasyon oyunlarını beğendiyseniz, böyle simülasyonların devamını gelmesini istiyorsanız, bunun devamını gelmesini istiyorsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, hala bakın abone değilseniz, nasıl olabiliyor anlamıyorum. Abone olursanız, bir de o küçük çin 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 uvu zilini çalarsanız, uvu zilini, çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için çok, çok teşekkürler. Bye.